Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Şehrin yanında, doğanın içinde masal gibi bir yaşam. Spor alanları, açık ve kapalı yüzme havuzları, hobi bahçeleri, yürüyüş yolları ve her ihtiyacınıza cevap veren sosyal imkanlarıyla Düşler Vadisi Riva'nın yeni etabı masalsı bir yaşam için sizleri bekliyor. Düşlerinizdeki yaşam için sizleri de satış ofisimize bekleriz. Düşler Vadisi, Emlak Konut güvencesiyle.